Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Şimdi sizlere kartlarla bir illüzyon gösterim var. Onu hazırladım ve onu yapacağım. Nasıl olduğunu da anlatacağım. Arkadaşlar, seyirciye buradan bir kart seçtirmesini istiyorsunuz. Şöyle mesela Macho As. Bunu koyuyorsunuz. Kartları arkanıza alıyorsunuz. Ve şöyle kapalı bir şekilde onu koymasını istiyorsunuz. Koyuyor. Ve bir daha arkanıza alıyorsunuz. Sonra şöyle. Sonra seyircinin kartının hepsinin kapalı ve seyircinin kartının açık olduğunu görüyorsunuz. Evet, Macho As. Bu hilenin nasıl olduğunu size öğreteyim. Şöyle Macho As kapatalım. Yine bir tane seçtiriyorsunuz. Mesela şöyle. Macho 7. Sonra bunu arkanıza aldığınızda şunu şöyle ve şunu da şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunu kapalı bir şekilde koyuyorsunuz. Sonra eski haline getiriyorsunuz. Ve sadece açık o kalıyor. Ters yaptığınız için. Ve açtığınızda Macho 7 açık oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.